Yeni programdan hepinize saygılar, sevgiler. Evet, Survivor'da dün akşam erkekler eleme haftası başladı. Eleme yarışından önce de geçen haftanın kadınlar eleme haftasında potaya giren son iki kişi Senem ve Meryem'in son kapışması vardı. Kazanan Meryem oldu ve Senem Survivor 2025'e veda etti. Baktığımızda ben şunu görüyorum, mavi takım için doğru bir eksilme oldu. Senem kırmızı takıma çok sayı kaybeden zayıf halkaydı. Mavi takım için kaybetmiş olmadılar. Mavi takım kazanmış oldu. Benim nazarımca Senem'in gitmesi çok normal ve üzücü de bence olmadı. Tabii ada hayatında yaşadığı arkadaşlar bir grubu vardı. Pınar üzüldü, Tuğba bir nebze üzüldü derken sonuçta Senem gitti, gitmesi gerekiyordu. Peki oyuna geldiğimizde oyun zor bir oyundu. Lakin başlıkta da gördüğünüz gibi Survivor yarım porsiyon eleme oyunu. Dokunulmazlık oyunu pardon. Yani böyle bir bu senede bunu göreceğimiz de varmış. Oyunun yarısı 5-5'e geldi ve bitti. 10'da bitecek oyunun devamı bu akşam. Yani dün akşam, önceki akşam, yani dün akşam diyorum size, sahur yaptılar. Bu akşam da iftarı açacaklar. <laughs> İlk erkekler haftasının eleme yarışında, dokunulmazlık yarışında çok saçma oldu. Zaten reyting yerlerde, oyunları biraz daha sertleştirmeye bakıyorlar. Ama gel gör ki ilkleri yaşıyoruz. Reyting konusunda Survivor'ın en zayıf, en rezil bir senesini yaşıyoruz. Yaşıyoruz derken çok saçma da oyunlar geliyor. Buna rağmen bir de baktık ki durum 5-5 oldu. Yarış bitti. Durdu. Devamı hani arkası yarın filmi gibi, dizisi gibi oldu. Bu akşam geri kalan oyunun devamını izleyeceğiz. Ben ne izlediğimizi anlamadım. Çok saçma geldi. Yarışı izlerken tabii saate baktığımda saatin durumuna göre dedim büyük ihtimal mavi takım aldı. Durum 5-4'e geldi. Kırmızı öne geçti derken 5-5 oldu. Bir de baktım ki altta bir yazı çıktı. Survivor yarın 1,5 dakika sonra kronometre dönüyor. Hayda. Bu nasıl iş? Bu ne periz, bu ne lahana turşusu ya. Yani şurada açık olan bir şey var. Prodüksiyon, yarışmanın içine giriyorum. Prodüksiyon alenen kırmızı takımdan artık kadroya baktığımızda ki orada bir Kırmızı takımın Batuhan'ı var. Bir de şimdi Sedat'ı çembere almışlar. Sedat, yani kırmızı takım kaybederse mutlak surette yazılacak kişi Sedat. Bu alenen belli. Sedat'ı çembere almışlar. İdam sehpasına koymuşlar. Zaten programın önüne baktık. Yarışmaya geldiğimizde diyorum ya, prodüksiyon. Başta Acun Ilıcalı, Murat da sana söylemleri de belli. Prodüksiyon kırmızı takımın yenilmesini istemiyor. Neden böyle bir kanıya vardım? Şimdi önceden de ilk yarış yapıldı. Birbirini çekme yarışıydı. Çok eleştirdik. Çok kötü bir görüntü vardı. Bu kötü görüntüye böyle bir yarış arkasından gelmesi, böyle bir müsabaka, böyle bir oyun çekmeli. Bir de su var. Yani suyun içi, bari kumun üstünde yap. Yani insanlara orada su yutması, o pis su görüyor. Yani neden bu kadar yarışmacıları zorluyorsunuz? Kötü duruma düşürüyorsunuz? Birinin orada kaşı yarılıyor, biri boğulma, su yutuyor falan filan, bir sürü şeyler. Kırmızı takımın kazanmasını istiyor prodüksiyon. Şimdi Balaban'la Yunus Emre'nin oyununa baktık. Oyun iki tane güreşle ilgilenen kişinin kapışması derken bir sahne var. İyi bakın. İsmail Balaban gitti Yunus Emre'nin boğazını sıktı. Sarıldı yani. Boğazını aldı. Yani güreşte yapılan tarzını mı artık bilmiyorum. Ve hiç uyarı da almadı. Düdük de çalmadılar. İsmail sen ne yapıyorsun demediler. Yani orada iyi bakın, İsmail Balaban Yunus Emre'nin boğazına sarıldı. Ve durmadı oyun. Ardından devam ediyor, devam ediyor. Yunus Emre bir hamle yaptı. İsmail'in bedeni suya düştü, çıktı. Ya orada kafasına vurup da bir hamle orada mücadele ediyorlar. Aldı elinden halkayı gitti. İsmail hemen ağlayınca hemen dur, hemen bir lütfen falan filan dediler, kabul etmediler. Faul var dediler. Ya İsmail Yunus Emre'nin boğazına sarılınca faul var demediniz. Ne yapıyorsun İsmail demediniz. Sen orada İsmail'in Yunus Emre'nin boğazına sarıldığında dur demezsen her şey serbest. Çünkü orada biz resmen suda güreş izledik. Orada bir hamle, bir dirsek koydu falan. İsmail'den halkayı aldı, gitti koydu. Ama hemen oradan Acun Ilıcalı ve tayfası müdahale etti, kabul etmediler. Ya hadi gidin işinize. Alenen bellisiniz, taraf tutuyorsunuz. Başta ben öyle görüyorum. Acun, hepsi prodüksiyon, kırmızı takımın kaybetmesini istemiyorlar. Bu akşam oyunda da kırmızı takımın kazanabileceği tahmin, artık inancım kalmadı benim prodüksiyona. Mavi takım gerçekten hem rakibi kırmızı takımı yeniyor hem de Acun Ilıcalı ve tayfasını yeniyor. Burada hani futbol derlerle hem rakibi yeneceksin hem hakemi yeneceksin. Burada da öyle aynen. Hem mavi takım için kırmızı takımı yeneceksin hem oradaki Murat'ı, oradaki prodüksiyonu yeneceksin. Bu böyle gözüküyor.
Almeda Yağmur yarıştı. Ha, gerçekten zor bir şey. Yağmur bak şu burada Almeda'nın kolu kuvvetli. Yağmur'un bacağı kuvvetli. Yağmur bacaktan kuvvet alıyor. Almeda koldan kuvvet alıyor. Ama çekişme, ama böyle çekişme. Ama o, ama bu, tarttır, zurttur. Almeda aldı. Almeda'nın alması evet iyi bir şey başardı ama çok zor geçti. Sema'nın Pınar'la yarışması. Bir ketenpereye getirdi, bir katakulliye getirdi. Pınar'ın elinden lak diye çemberi aldı, gitti taktı. Pınar ne yaptığını da bilmedim o yarışta. Gerçi bir de kategori diyorlar, kilosal bazda diyorlar. Abi ben gerçekten hani orada önceki yarışı da dedim ya, Hikmet'in orada kategorisi yok ki. Hikmet'in yarışmaması lazım. Kategorin yok. Senin kilo dengin yok. Bunu diyemiyorlar. Mavi takımda da Tuğba'nın kategorisi yok. Tuğba'la Meryem aynı kiloda mı? Yani Tuğba burada yarışmaması lazım. Çünkü karşısında denk güç yok. Hikmet de mavi takımda denk güç yok. Kilo olarak. Nerede burada denklem? Hani Balaban, Yunus Emre tamam. Hani baktığımızda Adem'le hani Batuhan diyor ki benim de kilo siklet farkım var. Şimdi Adem'le Volkan olabilir. Olabilir. Batuhan'la Efecan olabilir. Bunlar olur. Ama Hikmet'in orada yok ki. Ya bu nasıl bir denklem? Alenen açık açık net bir şey var ki prodüksiyon başta Acun Ilıcalı olarak ben böyle görüyorum. Kırmızı takımın yenmesi için hani arka arkaya yapmıyorlar ki izleyiciyi germeyelim, kızdırmayalım, anlamasınlar samanlıktan su yürüttüğümüzü. İki oyunda, üç oyunda bir kırmızı takımı galip getirebilecek olan işlere el atıyorlar. Biz bunun farkındayız. Ha, kırmızı takım hak ederek kazandığını tebrik ediyoruz tabii ki. Ama olmaz. Bu arada Hikmet o kadar iticisin ki. Dedim ya, yarmagül. Yani Hikmet her şeye maydanoz. Her şeye maydanoz. Orada kim yarışsa da kırmızı takımdan kimse konuşmuyor. Hep Hikmet herkesle konuşuyor. Herkese laf atıyor. Herkesle dalaş içinde. Hani derler ya tabiri caizse it dalaşı. Orayın moralini bozayım. Orayı demoralize edeyim. Hikmet her taşın altından çıkıyor ve iğrenç geliyor. Ben Hikmet'in ilk geldiğinde dedim ki ha, güçlü. Bak Adem'in de orada otoritesini dedi ki burada ben de varım. Ama bunun dışında Hikmet her taşın altından çıkma be kardeşim. Uyuz oluyoruz sana ya. Ben uyuz oluyorum Hikmet'e. Ve orada Balaban ve Yunus Emre yarışırken Hikmet gelmiş orada Balaban'ın koluna buz tutuyor. Ya daha geçen gün Yunus Almeda'nın şeyinde fileye dokundu diye uyarı vermediniz mi? Olmaz demediniz mi? Hikmet nasıl geliyor kenardan İsmail Balaban'ın kollarına buz tutuyor daha diri olsun, yarışsın diye. Ya bu nasıl iş ya? Hani iki tane ayrım var. Burada mavi takım, burada kırmızı takım falan filan.
Mavi takımın buraya geliyor insanlar. Hikmet yine burada. Millet buraya geliyor. Hikmet yine burada. Abi ben orada olsam var ya, Hikmet'i oradan suya atarım. Lan git. Başlarım senin Toros kaplanlığına. Kaplanı boğarım orada yani. Ha, mavi takım hiç orada organize olamıyor. O ayrı bir şey. Ama yarım porsiyon yarışma izledik. Sahuru izledik. Bu akşam iftarı göreceğiz. Bakalım kim kazanacak. Ama yarışmadaki tutarlılığa baktığımda prodüksiyon kırmızı takım kazanması için bir yarış tertip etmiş. Müdahaleyi de ona göre yapıyor. Bence kırmızı takım bu akşam devamı olacak, arkası yarın olan dokunulmazlık oyununu büyük ihtimal kırmızıya verecek elleriyle prodüksiyon, bana öyle geliyor. Ben mavi takım kazansın, mavi takım alsın derdim değil. Etik olsun her şey. Ama Acun Ilıcalı gibi bir insan artık öyle bir seviyeye getirdi ki çok iyidir bir programcılık konusunda duayendir ama işin altından çıkmıyor ve taraf tutuyor. Taraf tuttuğu da alenen belli. Ben buna ayar oluyorum, uyuz oluyorum. Ben her zaman Acun Ilıcalı'yı takdir etmiş bir insanım. Yaptığı her programda iş yapmış bir insandır. Ki MasterChef'te de Kerem'e karşı yapılan mobbingi de her zaman eleştirmiştim. Survivor. Yarışmanın başı. Abi kırmızı takım konuşuyor. Konsorsiyum, herkes, papazlar ayrılmış. Herkes küçük çapta grup olmuş. Sema, Hikmet, Elif başlamışlar Sedat'ı. Bunlar ne biliyor musunuz? Kaybedersek Sedat'ı yazalım bahaneleri konuşuyorlar. Burada üçü konuşuyor. Üçü oradan her gitti başka yerde Sedat üzerinden lobi yapıyorlar. Sedat belli. Kırmızı kaybettiğinde Sedat ilk aday. Kırmızı bir daha kaybederse göreceksiniz, hiç boşuna tatava yapmasınlar. Batuhan, kırmızı takım Batuhan'ı ikinci aday. Göreceğiz, bakacağız ama hiç tasvip etmiyorum. Papazlar ordusu. Adem bir yerde Aycan'la konuşuyor ve Adem öz eleştiri yaptı. Kim için? Yağmur için. Yağmur'un yaver olduğunu, Yağmur'un Sema'nın himayesinde olduğunu alenen söyledi. Kaç hafta sonra? 2 ay sonra bir söylem geldi Adem'den. Niye? Çünkü kendi de söylüyor. Efecan olayından sonra Yağmur'un Efecan'la yakınlaşmasına uyuz olmuş. Uyuz olduğu için de Yağmur'la ilgili halı altına süpürdüğü düşüncelerini ortaya çıkarıyor Adem. Şimdi yanına Aycan'ı aldı. Aycan'la fiskos fiskos Yağmur'u eleştiriyor. Yağmur'a karşı tepkili. Yağmur'a karşı Yağmur Efecan'la takım arkadaşısınız siz. Yağmur Efecan'la yakın olduğu için Adem ne dedi?
Sema'nın yaveri. Sema onu koruyor, kolluyor. Bu alenen bu söylendi ama bu gözüküyor ki eğer Adem Aycan'la kötü olmazsa, böyle ilerlerse mutlaka kadın dokunulmazlık haftasında kırmızı takım oyun kaybederse Elif ne ayak olacak bilmiyorum ama Yağmur mutlaka potaya girecek. Buradan yazın. Yarışmaya geldiğimizde hani şöyle bir şey, Sevgi ile Elif yarıştı. Çok çekişmeli geçiyor. O kategori olarak baktığımızda olabilir ama Elif'le Pınar olabilirdi. O kategoriye giriyor. Neyse yarıştılar. Oraya gitti, buraya gitti, oraya gitti, buraya gitti. Sevgi aldı, lak diye yerleştirdi. Bitti. Elif iyiydi. Gözü açıktı. Çünkü vücut bir boşalma yaşar. Suyun da içindesin. Rahatlama yaşarsın. Su insanın negatifini alır. Elif orada bir bayıldı. Ah! Suda bayıldı. Enteresan. Bayıldı diye aldılar. Bir ceylan ölüsü gibi böyle aldılar onu oradan. Çat çat çat. Elif kendine geldi. Bu de ne oluyor? Yersen kirşen. Elif bayılmadı. Elif mağlubiyetinin üstünü gölgelemeye çalıştı. Kime yenildi? Sevgiye yenildi. Elif bayılma jokerini kullandı. Ama izleyiciye geçti mi? İzleyici bunu yedi mi? Hayır. Survivor izleyicisi çok zeki. Elif yemez bunlar. Zayıf halka olmaya gidiyorsun. Kadınlar dokunulmazlığında yazılırsın Elif ki yazılacak gibi Yağmur'la beraber. Ay, burada dedim ya notlarım var. Herkes haftada konuşuyor falan filan. Hikmet'ten uyuz oldum. Hikmet boş insan. Gerçekten prodüksiyon etik değil. Etik olmayan yarışmalar. Erkek dokunulmazlığının ilk yarışması, ilk dokunulmazlık yarım porsiyon olarak izleyiciye gönderildi. Rating yok. Her yolu deniyor. Acun Ilıcalı, sevgili Acun Ilıcalı bütün tuşlara basmış. Nasıl yaparız? İzleyiciyi nasıl heyecanlandırırız? İzleyiciyi Survivor'da nasıl tutarız diye artık geceli gündüzü çalışıyorlar. Çünkü Survivor diplerde. MasterChef'in yakaladığı başarıyı yakalayamadı. Bu sene Survivor finito. Böyle gidecek. Bundan çok daha fazlasını ne olur? Çok daha akla ziyan parkurlar, yarışmalar olur. Gerginlikler olur. Yine prodüksiyon Acun Ilıcalı kırmızı takıma kıyaklar geçer. Olabilir ama bekleyip göreceğiz. Yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce Yarışmanın yarıda kesilmesi mantıklı mıydı? Yarışma etik miydi? Lütfen bunların yorumlarınızı yazın. Sizlerin yorumları çok önemli. Hepsini okuyorum. Birlikte daha güçlüyüz. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.